Orta Doğu'daki yolculuğuma, özellikle İsrail-Mısır hattındaki yolculuğuma devam edeceğim. Ee, İsrail'le ilgili hazırladığım videoda Mısır'la ilgili bir e, bilgiyi ve analizi de aktaracağımı söylemiştim. Bu video onun devamı. Çünkü e, ama önce hepinize bir merhaba diyeyim. Yüzlerinizi görmüyorum ama hepinizi çok seviyorum. E, çok güzel şeyler de bırakıyorsunuz, notlar da bırakıyorsunuz bana. Yaşım itibariyle çok az zamana karşı yarışıyorum. Hepinize tek tek cevap vermek de çok isterim. Açık konuşayım. Hepinizi tek tek tanımak bile isterim. Ee, Allah böyle bir imkan tanısa ama işte ne yazık ki sosyal medyadan lafımızı sizlere bu kadar ulaştırabiliyoruz. Eğer cevap veremiyorsam, her zaman diyalog içinde olamıyorsam da olur hakkınızı helal edin. Olur mu? Baştan bunu söyleyeyim de ben bir bayram öncesinde bir rahatlayayım e, abiniz olarak. Efendim bundan yaklaşık iki ay önce e, Türkiye Mısır'la e, ilişkileri yumuşatma ve düzeltme atağını e, Dışişleri Bakan Yardımcısının başkanlığında bir Türk heyetini, Türk diplomasi heyetini Kahire'ye gönderme kararı alınca ben burada ayağa kalktım ve dedim ki yapmayın. Yapmayın. Çünkü bu Mısır öyle bir hani normal bir devlet değil. Bu Yunan gibi bir şey, İsrail gibi bir şey. Yani bunlar e, vekalet devlet kimlikleri taşıyorlar. Yani serbest değiller. Sen zannedersin ki Türkiye gibi gidersin. Ya kardeşim gelin işte şurada ticareti arttıralım. Şunu yapalım, bunu yapalım dersin. Tabii falan der o şimdi. Tabii müzakere masasında. Sonra çıkarsın İsrail'den bir telefon alır. Ne oturuyorsunuz o heriflerle konuşuyorsunuz der bir İsrailli. Hadi bakalım ondan sonra e, bir daha adamı bulabilirsen bul. Mısır böyle bir ülke. Yani bir defa askeri bir yönetimle yönetiliyor. Askeri yönetimler emperyalizm tarafından Türkiye'de de yaşadık. Ben ben bin dokuz yüz altmış darbesini yaşamış bir adamım. beş yaşındaydım. yetmiş biri yaşadım, sekseni yaşadım, yirmi sekiz Şubat, her şeyi. En son on beş Temmuz iki bin on altı gecesi yedi saat kırk dört dakika direniş yayını yapmış bir dostunuzum. Emperyalizm bir ülkede parlamentosu açık ve milletinin meşru oylarıyla seçilmiş hükümet yerine bu tür kukla generaller sever. Kukla general içeride zayıf olduğu için dışarıya bağımlıdır ve emperyalizm ne derse onu yapar. Sisi dediğin adam bu. Gidiyorsun oturuyorsun. Şimdi Beşar Esed devlet başkanı değil mi kağıt üstünde? Gitse Birleşmiş Milletler'de ağırlanacak mecbur. Ama gerçekten bir devlet başkanı mı? Hayır.
Orada üç, iki tane daha devlet başkanı var. Biri işte İran devlet başkanı, öbürü de Vladimir Putin. Esas onlar yönetiyor o ülkeyi. Beşar, Beşar Putin'in ağırlandığı askeri üsse Himeymim, Suriye askeri üssüne yanında korumasız girmek zorunda. Rus generali böyle çekiverdi onu. Sen şöyle dur bakalım Putin geliyor diye. Budur yani. Böyle bakacaksınız dünyaya. Yoksa ya çıkıyorlar televizyonlarda, efendim biz P K K'yı Suriye'de temizlemek istiyorsak Beşar'la oturup masada bunun pazarlığı. Ya Beşar kimle? Rusya ile konuşursun, Amerika ile konuşursun. Beşar'la ne konuşacaksın P K K'yı? Bunun gibi bir durum. Şimdi tabii gittik. altı Mayıs'ta da bir açıklama yapmışız. Her şey yolunda, gayet iyi, iki bölge ülkeyiz, kardeşiz, mardeşiz falan filan. Sonra, sonra bir sessizlik. Güya ikinci toplantı da işte iki ay oldu. Yani Mayıs, Haziran, Temmuz'dayız. Temmuz'un on dördü. Bir Mısır heyeti gelecek ve Ankara'da bu işlere devam edecek idik. Şimdi e, hayli çalışkan bir Dışişleri Bakanı var Mısır'ın, Semih Şükrü. Sada El Balat T V'ye çıktı. Bu dedi ki e, gelecekte bir gün, bir gün, gelecekte bir gün Türkiye ile yeniden bazı meseleleri konuşabiliriz. Ama şu anda Türkiye ile konuşacağımız gündemde sarih bir madde yok dedi. Yani, yani Türkleri geldiler burada Kahire'de ağırladık, e, bir şeyler de konuştuk ama bizim bir gün gideceğiz oraya ama şu sıralar e, Ankara'ya gitmemiz için pek bir gerekçe yok dedi. Ben size demedim. Şu adamlarla görüşmeyin, oralara gitmeyin demedim. Gelmiyor. Gelse bile bir şey yapmayacak, o belli. Bakın ne diyor? LİBYA'DAKİ TÜRK askerine çekincemiz, karşıtlığımız sürüyor. Varlıkları, Türk askerinin Libya'daki varlığı meşru değildir. O sırada bu tür bir anlaşmaya imza yetkisi olmayan bir geçiş hükümetiyle yapılmış anlaşma çerçevesinde Libya'ya varmışlardır. Berlin'deki ikinci konferans, Libya ile ilgili konferansta bütün yabancı güçlerin çekilmesini karara bağladık diyor. Hatırlayın, Türkiye orada e, Rus'un Wagner ile kendi ordusunu bir tuttuğu için sekizinci maddeye çekince koymuş bir devlet. Orada biz, bizim çekincemiz var orada.
Berlin ikinci Konferansı'nda. Şimdi böyle bir durum var Mısır'da. Daha vahimi, daha vahimi e, konuyla ilgili yayın yapan Ahram, Mısır'ın yarı resmi e, yayın organındaki kaynaklar e, Mısır yönetiminin, Mısır askeri yönetiminin Türkiye Cumhuriyeti'ne resmen Libya'daki asker çekilmediği sürece görüşmelere devam etmenin bir anlamının olmadığının bildirildiğini ifade ediyorlar. Bunu ben söylemiyorum. Mısır'ın yarı resmi El Ahram yayın organında ismi verilmeyen diplomatik kaynaklara dayanarak esasında Mısır hükümeti söylüyor. Hatta ekliyor, Türk Milli İstihbarat Teşkilatı'na da Libya'daki Türk askeri varlığı sürdüğü sürece işbirliği yapılmayacağı mesajı iletildi deniyor. Yani biz e, burada e, Müslüman kardeşlerin, yani Mısır'dan muhalif olarak kaçmış ve çek çare olarak Türkiye'ye sığınmış olan Müslüman kardeşlerin televizyonlarına biliyorsunuz Türkiye-Mısır ilişkilerinin düzenlenmesi ve düzelmesi yönünde belirli kısıtlamalar getirdik. Ee, bu ekran yasaklarına kadar vardı. Şimdi ben buradan diyorum ki bu adamlar eğer bize böyle bir mesaj verdiyse, ki yarı resmi El Ahram'da yayınlandığına göre herhalde verdiler. O zaman Müslüman kardeşlerin ekranından çekilmiş olan meslektaşlarımız Mote, Mot, Motaz Mattar, Muhammed Nasır, Hişam Abdallah ve Hamza Zobo'ya yeniden ekran yasağını kaldırın, çıksınlar, ne geliyorsa o adamlara söylesinler. Yani bize Mısır parayla mı verildi? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok. Ve e, ayrıca Mısır şunu da söylüyor. Geçen ay biliyorsunuz Hakan Fidan, Mevlüt Çavuşoğlu, Süleyman Soylu, e, Hulusi Akar hep beraber gidildi ya Libya'ya. O işte Kahire'yi çok rahatsız etmiş. Acaba Türkler Libya'da kalıcı bir askeri üs için mi bu işleri çeviriyorlar denmiş. Onun üzerine ilişkilerin yeniden e, devre dışı bırakılması planlanmış. Hatta Hatta e, Mustafa Bekri diye bir e, Sisi yanlısı bir milletvekilinin açıklamasına göre e, bizim Libya ziyaretinden sonra Suudi Arabistan'la Kahire arasında, Riyad-Kahire arasında, yani isimlendirecek olursak Abdülfettah El-Sisi ile Testere Muhammed Bin Selman arasında bir telefon görüşmesi yapılmış ve bu Türkler adam olmaz. Bakın, bu Türkler adam olmaz, biz bunlarla görüşmeleri falan sürdürmenin alemi yok demişler. Demişler. Şimdi ben ne dedim size iki ay önce? Bakın dedim, siz buralara gidiyorsunuz. Bunlarla masalara oturuyorsunuz ama bunlar belirli konularda sizden taviz almadıkça boş yere kendinizi yoruyorsunuz dedim. Dedim mi dedim. Açın bakın Mayıs ayındaki videolara. İşte vermeyince yani e tabi babam da olur. Libya'dan ben askerimi çekeyim, e Mısır benimle arkadaş oldu falan. Olur mu öyle şey? Bunu yapacak bir tane siyasetçi göremiyorum ben bu Türkiye'de. Hayır, birileri yapmaya kalksa da e, millet sokağa dökülür, siz ne yapıyorsunuz oralarda diye. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve Libya'daki gelişmeler de hiç hoş değil. Bakın onu da söyleyeyim. Yani ben ne dedim size daha önceki videolarımda? Eylül ayını bekliyorum, orada her an savaş çıkabilir dedim. Vallahi taraflar ona hazırlanıyorlar. Onu söyleyeyim. Türkiye'nin de Libya'da ve İdlib'de çok ciddi askeri hazırlığını yükseltmesi gerekiyor. İdlib'den de bilgi vereceğim bir sonraki videomda. Ee, orada daha sağlam duruyoruz. Libya'da da duruyoruz. Ama durum böyle gelişiyor. Şimdi tabii e, çok yönlü bir şey. Hep söyledim. Bu e, Etiyopya'nın Hadesi Barajı'ndaki gelişmelerle bizim Fırat Dicle üzerindeki egemenlik haklarımızın sorgulanması aynı potaya doğru gidiyor. Mısır denilen bu ülke bize bu kadar kazık atmaya çalışırken amiyane tabirle bir gidin, illa desteklemek zorunda da değilsiniz. Şöyle bir Addis Ababa'da gözükün ya. Bu kadar mı zor? Gözükün. Bir bakın. Ondan sonra ya bir de bir barajı görelim falan deyin. Böyle birisi gitsin. Yani mesela Cumhurbaşkanı ya illa Çavuşoğlu gitmesin. Cumhurbaşkanı yardımcısı Fuat Bey gitsin. Ama bir görünün orada. Bakın ne oldu?
Bakın ne oldu onu anlatıyorum. Geçtiğimiz günlerde Sudan ve e, Mısır'ın talebiyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Hedasi Barajı ile ilgili, yani Mavi Nil Nehri üzerindeki o barajla ilgili özel bir toplantı yaptı. Semih Şükrü, Sudan'ın bayan e, Dışişleri Bakanı yedi gün orada kaldılar, lobicilik yaptılar. Batılıların Tigray falan konularından da yola çıkarak Etiyopya'ya karşı bir duruş sergilediğini ama çok da ileri gitmediklerini, özellikle Fransa'nın e, Etiyopya konusunda ya durun bakalım öyle kolay iş değil bu sınır aşan e, nehirlerle ilgili çalışmalara bir daha bakmak lazım falan diye yaklaşımlar sergilediğini daha önce anlatmıştım. Ama gözümüzden benim de kaçmış. Yani burada bir öz eleştiri olarak söylüyorum. Çünkü orada ben e, yapılan konuşmaları biraz sıradan bulduğum için çok fazla detaylandırmamıştım ama Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Vasily Neben, Nebenzia'nın çok önemli bir açıklaması var. O cümleyi söylüyorum. Diyor ki, Mısır ve Sudan tarafından Etiyopya'ya yöneltilen tehditleri reddediyoruz. Mısır, Rusya. Rusya, Etiyopya'nın bir saldırıya uğramasına izin vermeyecektir. Etiyopya'yı yalnız bırakmayacaktır. Ha şimdi diyor ki Mısır'a ve Sudan'a, siz saldırın bakalım saldırabiliyorsanız. Amerika'ya da diyor ki madem ara bulucusun bu işlerde adam gibi işini yap. Eğer burada savaş çıkarsa burun buruna geliriz diyor. Şimdi tabii bu Etiyopya açısından ve Rusya açısından çok önemli bir manevra. Etiyopya bir defa ilk defa kendini yalnız hissetmiyor ve Çin-Rusya ittifakına şakkadanak dönmüş vaziyette. Yani Etiyopya batı tarafından resmen adım adım kaybedilen bir devlet. yüz milyonluk nüfusuyla Çin ve Rus ittifakının bünyesine doğru döndü. Dönecek. E sen adamın üzerine gidersen dönecek, yani başka çaresi yok. Adama kaçacak delik bırakmamışsınız. dört buçuk milyar dolarlık bir e, baraj yaptırıyorsun, yapılıyor ve son dakikada diyorsun ki dur bir dakika sen o barajı doldurama, öyle bir şey olamaz. Atatürk barajını doldurma demek gibi bir şey bu. O yüzden bir anda Etiyopya niye? E, tabii Araplar çok şaşırdılar. Çünkü Abdülfettah Es-Sisi Putin'le de arkadaş biliyorsunuz. İşte silahlar alıyor falan, feşmekan bir şeyler bir şeyler ama Ama Rusya şunu anladı. Ben Afrika boynuzunda güçlü bir yapılanma istiyorsam, aha işte bu Etiyopya benim askeri üssümün olacağı ülkedir. Niye? Sudan'da Ömer el-Beşir döneminde Kızıldeniz'de bir donanma üssü için yetki imtiyaz anlaşması imzalamıştı. Batı tarafından ve İsrail Birleşik Arap Emirlikleri İttifakı tarafından e, hazırlanan darbe sonucu iş başına gelen askeri yönetim o e, anlaşmayı iptal etti, dondurdu gitti. Ama Rusya'nın o bölgede Libya ile beraber bir başka ayağı olması gerekiyordu. Şu anda herkese geçmiş olsun. Herkese geçmiş olsun. Rusya ve Çin Etiyopya'yı koruma altına almış durumdalar. Bundan sonra e, son olayda da gördü bunu Mısır'la Sudan. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden de öyle Sudan'ın aleyhine langadanak bir açıklama çıkması mümkün değil. Son Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde taraflara itidal tavsiye edildi. Görüşün, Afrika Birliği bu işi çözsün denildi. Esasında Mısır ve Sudan'ın o olayda çok ciddi bir diplomatik yenilgisi var. Bunu da söyleyelim ama esas yenilgi Rusya'dan kaynaklanıyor. Demek ki Rusya Sisi'nin e, çevirmekte olduğu bütün o Amerikan yanlısı Doğu Akdeniz'deki politikaların gerçek yapısını fark etmiş durumda. E, ve o nedenle de e, bir anda e, tamam seninle arkadaşlığımız baki, ben sana yine silah satarım vesaire yaparım falan ama kusura bakma Etiyopya'yı da sana yedirmem dedi Mısır'a ve Batı'ya. O yüzden şimdi durum değişti. Bunu ben şimdilik burada bir alt başlık olarak aktarıyorum. İlerleyen günlerde e, Etiyopya her zaman olduğu gibi önemli bir konu başlığım olacak. Kalın sağlıcakla.